Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber virüs oyunu oynuyoruz. Evet, oynaya basalım. Ana oyun, ana oyun. Evet abicim. Ee, kolaya gidelim. Ve bakın şimdi salgın adımızı. Hmm. Ee, pardon. Ölüm. Ölüm. Vi. Pardon. Vi. R. S. S. Evet abiler, ölüm virüsü, ölüm virüsü. Evet, geliyorum ben burada. Evet arkadaşlar, geldim ve şu an bakalım ee, kalp tedavisi yüzde doksan dokuz. Tedavi yok. Veri. Evet. Yeni Zelanda. Evet, Japonya'da neredeyse ölü olacak arkadaşlar. Hayvanlardan yayılma yapacağız. Arkadaşlar hele bir bakın, hele bir şey yapalım. Havadan yayılmayı yapalım. O zaman bu işi bitecek Japonya'nın. Dünyada bu kadar fazla var. Japon ve Japonya ve dünya aynı. Bakın hele şu yayılmayı alalım. Yayılmadan aha işiniz bitti oğlum. üç iki bir. Şu an deli gibi şey olacak kesin. Dünyada ne kadar? Artık doluyor da gidiyoruz. Oo, Bolu. Grönland. Kanada. Kanada. Dünya. Dünyada bir ölü virüsü. Bir dakika lan. Tedavi. Abi tedavi. Önemli şey tedavi. Yeni güne. Japonya on bir kişi yayılma.
Aha. Şimdi suya yapacağım. Kaç istiyor? Yayılma kaç istiyor? on D N A puan. D N A puanı da arkadaşlar şu. Hatta ben şey yapıyorum. Bayağı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ve sorun oldu. Bitirdik. Bitti iş. Evet. Yani şey oldu. Kaybettik arkadaşlar. Ama gene de çok fazla kişiyi yaraladı. Ah, bakın bayağı bir sürü. Bay bay.